Ya Allah Allah, ne gerek var ya? Hadi bakalım. Hem de e, hakikaten yanlış anlamayın, çok kaliteli. Yani bu tesislerin kurulmasıyla geçen sene ben otuz beş bin dönüm alan ektim. yirmi yirmi iki bin dönüm kaybımız vardı.
Gerekirse şey yaparım.
Detay çekiyor. Biz ona konuşalım.
He, he, anladım. Yani
Kış aylarında Meriç Nehri'nin akan suyunu Altınyazı Barajı'na stoklayıp kış aylarında, yaz aylarında üreticiyi mağdur etmeden üreticiye vermek için burada sigorta olarak kullanmak istiyoruz. Tabii Meriç Nehri'nin akan suyunu Sarıcaali pompa istasyonumuz var. Oranın aracılığıyla suyumuzu kanalların aracılığıyla e, Tefike istasyonuna getiriyoruz. Tefike istasyonundan sonra pompaların tekrar aracılığıyla e, Balabanköy istasyonuna, Balabanköy istasyonundan sonra son terfi Altınyazı istasyonuna geliyor suyumuz. Tabii kuraklık da ciddi bir şekilde kuraklık vardı. Şimdi şu anda barajımız yüzde elli iki, yüzde elli üçlerde doluluk oranı. Bunu bizim yüzde altmışlara çıkarmayı hedefliyoruz. E, amacımız işte e, dediğim gibi bu bölge üreticisinin mağdur olmamasını. Burada bize bu işleri yaparken e, bu kanal çalışmalarını, yeni pompa, yeni nesil pompa istasyonlarını, içine yeni nesil pompaların konmasında e, gerçekten devletimizin büyük ciddi katkıları oldu.
Yıllardan beri atıl vaziyette olan e, barajımız e, bugünlerde aktif hale geldi ve bölge insanımız da sulama anlamında çok önemli katkı sağlayacağını e, umuyoruz, düşünüyoruz. Yani suyun toprakla buluşması çiftçi açısından ne demek olduğunu çiftçi kardeşlerimiz çok iyi bilirler. Dolayısıyla bu hizmetlerin e, yapılması ve hayata geçmesi noktasında bizim de gayretlerimiz var. Bu tür çalışmalar neticesinde yani e, Meriç suyunun e, Altınyazı barajımıza kanallarla aktarılması neticesinde e, kış aylarında özellikle bu barajımız dolmuş olacak ve sulama noktasında herhangi bir sıkıntı yaşamayacak.
Hı hı, hı hı.
E, inşallah
Ne kadarlık bir yatırımdan bahsediyoruz efendim? Bir, e,
yaklaşık sekiz buçuk dokuz milyonluk bir e, harcamayla gerçekleşen, yani biten bir proje bu. E, dolayısıyla inşallah önümüzdeki yıllarda çok önemli hizmetler verecektir.